Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast Trials'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son tutorial'i yapmıştık. Yani böyle öğretici modunu yapmıştık. Şimdi de polis yerini yapacağız.
Hı.
Bakalım nasıl olacak. Yanımda gene Berat var bu arada. Berat hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Önceki bölüm çok güzeldi bu arada.
Nasılsın Berat?
İyiyim öyle. Korkmaya geldim.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman.
<laughs>
Arkadaşlar en son burada kalmıştık. Odamıza gelmiştik böyle. En son odamıza gelmiştik. Şöyle güzel bir odamız vardı. Bakın şöyle. Yatak var burada böyle.
Seversin.
Takip ettiğim.
Dinlediğim şarkıcılardan biridir yıllardır.
Şöyle hemen aşağı inelim. Başlayalım hemen tek başımıza. Şöyle bir imtihan seç. Bakın polis yeri. Polis karakolu. Bir sürü var.
Evet kankam ama şey yapmak için 3 tanesini yapman yetiyor bak.
Tamam.
Dördüncü yapmaya gerek yok diye biliyorum galiba. Öyle bir şey miydi öyle?
Ha seç.
Seçili.
Ha seçiliymiş zaten. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. İmtihan hazırlanıyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
İmtihan hazırlansın, içeri dalacağız. Lan koş lan koş. Allah. Tamamdır. Şimdi ilk önce oturuyoruz buraya arkadaşlar. Bize bir video izlettirecekler. Yok edici.
You are the exterminator.
Yok edici.
Only we can tell you what is true. There is a snitch inside the prison,
Sadece bir şey.
Güzel.
preparing to testify against our truth.
Oo. Muhabiri öldür. Ya biliyoruz arkadaşlar.
Kill the snitch.
Zaten bunu ben demosundan oynamıştım. Geçenki videoda söyledim. O yüzden biliyorum. O yüzden hızlı yapmaya çalışacağım. Speedrun arkadaşlar. Bu oyuna da speedrun yapalım.
Speedrun. Hı.
Ay arkadaşlar ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun dayı?
Aa.
Uy.
Iy. Bağırsakları çıkarttı. Oh! O ne yapıyor?
Kokoreç yaptı kendine.
Lan? Of, bağırsak. Kokoreç kokoreç.
<laughs>
Arkadaşlar bir şeyler oldu ama ne oldu bilmiyoruz. Ha tamam, şimdi aç ellerini.
Aha geldi.
Biri öldür.
Muhbiri öldür.
Polis karakolu. Lütfen devam et. Yalanları öldür diyor. Polis karakolu nasıl? Biliyoruz zaten. Abi şu bitli ya. Cık, gene mi bu ya? Bir yerden şuradan geçiyorduk sanki.
Hı hı.
Aynen.
Yo bir tane karavandan mı? Nereden öyle bir şey?
Geldik geldik işte bak. Saklanma yerleri falan var. Şunu alalım. Bu işimize yarar. Hemen açalım kapıyı. Arkadaşlar bu arada şunu elimden çekmeyi bilmiyorum. Bilen varsa bakın şu elimdeki ilacı çekmeyi, hani böyle elimin boş olmasını istiyorum ama bilmiyorum nasıl.
Hı.
O yüzden biliyorsanız söyleyin.
Şey aynen yere.
Adam geliyor galiba. Abi!
He.
Niye korkmadım ya? Bas bas bas. Korkmamamın sebebi çünkü oraya adam girdi ya. Fark ettim.
Aynen. Onu gördük. Oo.
Lan gördü. Tamamdır. Kapat bunu. Ah!
Oh!
Koç! Zıpla. Tamam. Hemen şunu da bir açalım.
Bakın şöyle. Hadi. Uf. Bak şimdi bak bak. Of. Of. Güm. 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 Raider, Raider, Thunder God. Oy. Şimdi buradan çıkıyoruz. Hemen biliyorum.
Adam vardı yalnız dikkat.
Maymuncuk gerekliymiş bunun için. Bunu nasıl kaldırıyor? Ha tamam. Üstüne basarak kaldırabiliyormuşuz ve çok iyi.
Hı. Antidot.
Antidot çok iyi, işimize yarar. Lan. Ha bunu içeceğiz. Şimdi muhbire git.
Evet, muhbir içeceğiz.
Bunu içeceğiz şimdi.
Sonra öldüreceğiz değil mi bunu?
Bunu öldürüyorsun. Aynen. Şimdi ışıklar kapanıyor.
Evet.
Al küçük kanka bir tane ilacı bırak. Hatta bir tanesi içecek mi ya?
Aynen hiç. Sonra bir şey.
Nereye gitti lan? Ha tamam. Bir tanesini içiyorum.
Aşağıda aşağıda.
Diğerini şimdi alalım. Benim canımız dolur tam. Şimdi Bodrum'a iniyor! Lan!
Adam sakin sakin duruyor.
Şerefsiz ya. Kanka bunlardan gaz falan çıkabiliyor. O yüzden biraz uzaklaşıyorum. Pile gerek yok. Zaten pilimiz var. Ananı! Ya gördüm.
Onu korktum aynen.
Son anda gördüm. Al işte ya. Şerefsiz. Aa, boşuna mı geldim ben buraya?
Bunlar yer belli ediyor değil mi? Sesle. Kıçı başı açık kanka ne oluyor?
Ne oldu? <laughs> Şimdi buraya... Efendim? Lan ne yapıyor bu?
Oradan diyor. Zaten nasıl selam.
Ha tamam ya. Aha şimdi geldik. Al!
Geliyor.
Kapa. Kapa kapa kapa. Hemen şunu yap. Amacımız bunları hepsini yapmak.
Heh.
Tamam ben anladım.
Hadi verdiğin sesi. Deli geliyor deli. Murkoff şey yolladı. Antidot gereken yaratığı yolladı.
Adam orada mıydı, ben mi yanlış gördüm? Hemen şunu yapalım.
Çıkarma ya ses.
Tamamdır. Şunu yap şimdi. Ya yakıt gerekiyor. Benzin gerekiyor ya.
Bir şey.
Maymuncuk.
Yalnız şeyin sesi geliyordu. Aa geldi geldi geldi. Polis geldi. Gördü seni kanka.
Görmedi. Benzin.
Görmedi mi?
Tamam benzini bulduk. Saklanacak bir yer var mı? Burası var. Gel.
Sürgülesene istiyorsan. Geliyor. Kapıyı kırıyor.
Aa!
Görmedi görmedi görmedi.
I'm hip.
Aa, orada.
I'm cool.
Bak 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 bak. Ah!
Gördü.
Görmedi.
Görmedi mi?
Gördü mü?
Sesi geldi. Görme sesi.
Ananı.
Görmüş.
Hayır ya.
Jesus time!
Y'all are all equal under the law. You was born guilty, and you'll die just like it.
Kaç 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 kaç. Gel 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 gel.
Easy there.
Abi.
Sneaked off just when I was getting kind of worked up.
Hop. Kaç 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 kaç. Tamam. Benzin orada.
Bir de
Bununla şimdi koşamıyoruzdur biz. Aynen bak daha yavaş koşuyoruz.
evet.
Ağır ya. Hayır.
O ne? Bomba mı?
Bak gördün mü? Gördün mü?
Ha.
Bu şey antidot gerekiyor buna hani mesela şey yaparsak ama bende vardı zaten. Doldur doldur doldur. Sonunda ya.
Oldu.
Sonunda. Tamam şimdi yapıyoruz bunu hadi. Tamam. Biri bitti. Ah!
Ha orada bak bak gösteriyor. Evet.
Basma.
Mayın mayın.
Tamam bulduk. Hemen yapalım şimdi. Arkadaşlar bulduk bu arada. Abi ya. Lan. Tamam. Bir tanesi bitti. Lan neydi?
Sol sol alttakinden başlayacağım.
Hayır anladım. Ha tamam. Tamam. Tamam oldu. Şimdi exit yakıt. Tamam yakındı. Bir tane vardı zaten direkt. Çok iyi. Koş. Basma mayına. Ne oluyor? Yorulunca oluyor herhalde bu.
Galiba.
Bas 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 bas. Bunu çıkar şimdilik. Tamam. Al.
Hadi.
Yapamadım. Yaptım. İşte bu. Kaçacağız şimdi. Kaçmamız gerekiyor şu an bu arada. Her şeyi bulduk. Tamam.
Hayır oğlum mupiri süreceğim.
Ne? Tamam işte tamam. Git, kaçıyoruz şu an dur. Buradan kaçıyoruz kanka Bodrum'dan.
Ya tamam. Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar çıktık bu arada sonunda ya.
No, no, please, no. No more. I'm fucking begging you.
İt. Zorla. Lan. Şimdi kalp anat biliyorum buradan çıkıyor.
Cesedi arayacaksın evet.
Aynen.
İğrenç.
Iy, neyse kokoreç yerine. Öyle düşün kokoreç yani. Hemen şimdi burayı bulalım.
Daha dört daha bulmamız gerekiyor değil mi bu arada?
3 tane daha kapı bulacağız şimdi bunu götürmek için.
He.
What did Eastman tell you?
Devam.
Whatever he said, he's lying.
Ağlama.
I don't like you.
O ne lan?
I'm one of you.
O ne lan gördün mü?
Bence o seni şey yani atlayıp dövüyor ya.
I thought it was a job.
Bir yaratık daha mı var?
I thought it was a job.
Galiba.
Ah. Ben mi yanlış gördüm lan?
It's not a sign.
Ananı! O ne lan?
Evet evet bak var. Evet.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kaç kaç kaç. Bekle tamam. Tuzaklara dikkat edeceğiz. Tamam.
Kim abi?
Ne bu? Antidot ama. Antidot alalım ya.
Yok şey.
Adrenalin.
Antidot değil, adrenalin. Bu çıkışta kullanacağım bunu.
Ha güzel. Koşarız. Koşarız güzel.
Aynen.
As. Tamam. Aa!
Oha.
Kapa.
O şey değil mi?
Karanlığa kaç, karanlığa kaç.
Evet. Deli, deli. Orada adam yok muydu be?
Bir şey diyeceğim, ben bunu daha fazla itmemiş miydim sanki?
Sinek.
Sineği bulacağız. Kulüp. Buldum. Buldum.
Heh.
Kulüp.
Sinek. Kulüp mü?
Kulüp. Buna bu kanka aynı şey.
Evet, sinek.
İkisi de sinek, kulüp aynı şey. Tamam. Bir aç. Tamam. Sür sür sür. Şimdi Karo'ya ihtiyacımız var.
Evet. Help me. Somebody help me.
Karo. Bunlar ses çıkaracak.
Aa, ses. Ses tuzağı.
Yapacak bir şey yok kanka, ne yapayım?
Gene harbi lan. Eğilerek geçebiliyoruz mu?
Bunda bence kesin tuzak var bu kapıda, dedim sana. Belli kanka yani, baksana.
Harbi.
Ah!
Tak.
Bulduk! Bulduk!
Karo.
Bulduk işte, bu. Önemli olan bu.
Evet bu.
Sonunda ya. Arkadaşlar bulduk bu arada sonunda Karo'yu.
Aa gördük kanka. Duydu seni.
Taktım. Güzel taktım.
Geç geç geç. İlk önce sen geç.
Gelecek o.
Evet o günler geldi.
İt.
Gördü. Ay, kaç kaç kaç. Nereye geçecek? Ha gir gir gir.
Tamam. Taktım sen.
Tamam artık görmez.
Taç. Şimdi taca ihtiyacımız var. Belki buradadır lan, bak burada soru işareti var. Teki de buluyormuşuz ya bir de.
Harbi.
Oh!
Evet burada evet.
Oha!
Güzel. Çok iyi.
Çok iyi. Tamam, bunu hızlı bulmamız çok iyi oldu.
Oha be.
Görmedi sandım ya, biliyor musun?
Ben de.
İt!
Merhaba.
Help me! Somebody help me!
Yeter.
Fuck.
Tamam. Şimdi biraz daha it.
Oh, fuck.
Gördüm. İt. İt, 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 it. İt ol it.
Bir şey diyeceğim. Biz bu muhbiri neden öldürüyoruz?
Kanka bunun bir şeyi vardı da unuttum şu an. Biliyordum. Yalancı mı neydi bir şey vardı yani. Dur hemen açalım burayı da. Bu sondu bu arada.
Evet. Şimdi muhbiri öldürmeye çalışacağız.
Tamam hadi.
Arkamızda da
Bas bas bas. Elektriği bas, elektrik geldi.
geldi geldi, polis geldi.
Geliyor. Tam kırıyor. Bas. Bas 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 bas. Ölüyor. Aha. Ananı geliyor. Öldüreceğiz bu arada. Bu son.
Evet.
Bitir. Bitir.
Bitir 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 bitir.
Bitir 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 bitir.
Bas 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 bas. Yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Bastı.
Gir karambole.
Öldü.
Geldi. Koş koş koş.
Öldü.
Öldü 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 koş.
Kaç kaç. Kaç şimdi buradan. Kaç buradan. Kaç buradan. Kaç buradan.
Koş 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 koş. Şey var mı?
Adam geliyor da.
Adrenalin var mı?
Var. Bas.
Evet bas.
Koş.
Koş lan koş.
Flash gibiyim şu an. Arkaya Sonic müziği gelsin. Burası burası burası.
Evet bura bura.
Tamam. Burada adam vardı. Abi.
Abicim.
Bomba.
Oha be. Bas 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 bas.
Zıpla. Bastım.
Bas dodge. Şimdi dodge lazım.
Tamam. Gelmeyin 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 gelmeyin.
Geliyorlar mı?
Gelmiyorlar.
Yok gelmiyorlar.
Açın.
Aldık aldık.
Lan geliyor.
Aha geliyor. Geliyor lan geliyor. Geliyor deli geliyor. Deli geldi.
Aç. Gir.
Aç lan kapıyı aç.
Oley be.
Oley be.
Just when I was
İşte bu be. Sonunda ya.
Aldık gitti.
Aha, kaç aldık? B.
B.
Güzel. Güzel. Kötü değil o kadar.
İyi güzel. Aynen.
Güzel ama sönük bir performans. Çaba ve moral teşvik için fiziksel travmanın arttırılması önerildi. Tamam kardeşim. Sıradaki. Bunlara bakmayacağım. Hiç gerek yok onlara. Oy. Aa şey vardı.
Seviye atladım. O ne lan?
Kanka bu şey, bunu biliyorum. Bununla özellikler açabiliyorsun kendine. Bu da para, hani o odamızdan bir şeyler alabiliyoruz.
Hı.
Bayağı iyiydi bu arada. Bayağı iyi geliştik.
Güzel güzel.
Mühendis ile konuş. Mühendis kim lan? Benim konuda ziyaret et. Orada nerede ki o?
Nerede mühendis?
Ah, gördüm.
Heh,
Lan dur. Ha o işte galiba şey, bilmiyorum. Aynen. O özellik aldığımız mı?
Help you with something?
Yok. Yardımcı olabilir miyim?
galiba.
Konuş.
All right then. What can I...
Aa bak.
Evet evet bu.
Hangisini alalım? Şu an...
Körlük, iyileştir, röntgen, sersemletme.
Okay, look.
Kanka bunu biliyorum.
He,
I don't care what your story is, how scared you are, or how much your mama must...
Bunu biliyorum. Bu çok iyi. Bunu alalım. Bu bak, bu şey.
tamam.
Bak bu şey kanka. Bir tane şey taş falan atıyoruz ya adamlara.
Hı.
Bu da şey, elektrik şoku atıyorsun ve böyle birkaç saniye, birkaç dakika sonra yenileniyor bu. Böyle adam kendinden geçiyor.
Ha.
Bak aynen bu en mantıklısı. Bence bunu alalım.
İyi tamam sersemletme yap.
Bak hem Dead Shock'ın rengi kırmızı.
Hı.
Alıyorum.
Al gitsin.
Good luck with that.
Aldım. Yükseltmeleri görüntüle. Aa bak.
Oo.
Tam bunu da yapabiliriz o zaman. Güzel. Arkadaşlar bu arada bu şu bakın şu an gösterdiğim yerdeki şeyi değiştiriyor. Şu an bu. Bence biz bunu alalım. Zaten ucuz. Alıyorum gidiyorum.
100.
Aldık. Ama ne bu?
Aha değişti.
Şöyle bir adam var gibi gözüküyor ama neyse. Güzel tamam. Ateşli ateşli gibi bir şey.
Goose, Mother Gooseberry değil mi lan?
Aa olabilir. Ha şimdi arkadaşlar paramızla buralara bir şeyler alabiliriz. Ne alalım sence bak.
Tamam. Atatürk.
Nerede lan?
Atatürk müydü lan o? Bak.
Oha çok güzel.
Yok.
Bu güzel lan, ben bunu alırım.
Bak şey orada Mısır'da bir tane adam şey var ya da Konya heykeli var.
Bunu aldım, bunu aldım.
Tamam bu da güzel.
Tamam. Buraya da bir şey alabiliriz. Bu mu?
Bak o Mısırlı adam var. Aynen aynen.
Ha, bunu mu alalım?
<laughs>
<laughs> Tamam. Bunu da aldık. Bunlara gerek yok daha. Poster alalım.
Aha,
Bu güzel.
oo, bu çok iyi.
Tamam, bunu alalım. Tamam yeter. 925 kalsın. Oy. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.